Atalık tohumları neden işte önemli? Buradan da aslında açıklamadan gidiyor. Çünkü atalık tohumu o bölgede işte Kars Erzurum örneği verdim. O soğuk bölgede yıllardır yetiştiği için bölgeyi biliyor ürün. Bölgenin zararlarını biliyor, bölgenin durumunu biliyor ve yetişmiş. Yani o şartları yenmiş bir tohumun var. Ama sen gidiyorsun laboratuvardan daha hangi şartlara uyup sağlayıp sağlamayacağını bildiğin, sadece senin önden tanımladığın, işte şu bite, şu soğukluğa falan dediğin böyle belli tanımları yaptığın şartı dayanıklı. Ama ya bugün küresel ısınma var. Ya belki 10 sene sonra çok farklı bir şart olacak ve sen nereye gideceksin? Bunu bilmiyorsun. Atalık tohumu olsa atalık tohumunu sen tekrar tekrar çoğaltıp her yıl ekebiliyorsun. Senin babandan atandan sana bir tohum kalsa sen bunu tarlanda varsa istediğin gibi kendi kimseye de sormadan istediğin gibi güzel güzel kendi tarlanda yetiştirebilecekken buralardan aldığın zaman senin gıda hakkını da aslında elinden alıyor. Sen sadece o firmadan alacaksın. Ve o firma sana vermek istemezse